Dime que esta noche yo soy tu bebé. Aunque mañana somos amigos, amigos. Porfa, miente.
Aşkın Tarifi dizisinin başrol oyuncuları Kadir Doğulu'yla Serra Arıtürk, yapımcıları Mehmet Yiğit Alp'le beraber Türkiye Lider Marka Ödül Töreni'nde Yılın Dizisi, Yılın En İyi Erkek ve Yılın En İyi Kadın Oyuncusu ödüllerini aldı.
Sizler nasılsınız?
İyi, size teşekkürler. Güzel bir ödül töreni. Ödüle layık görülüyorsunuz.
Evet. Ne güzel böyle iltifatlarla ödüllendirilmek hoşumuza gidiyor tabii.
Kesinlikle. Sizden başlayalım. Neler söyleyeceksiniz? En iyi çıkış yapan kadın oyuncu ödülünü alacaksınız.
<laughs> Ya benim için bu kadar kısa sürede fark edilmek çok güzel, çok değerli. Bunun değerinin bilinmesi çok hoşuma gitti, çok onore oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz? Siz de yılın en iyi erkek oyuncu ödülünü alacaksınız.
Öyleymiş. Teşekkür <laughs> ederiz. Ben böyle zamanlarda görünen yüz olarak memnun oluyorum tabii ama bu işin mimarı ekip sayesinde olduğu için onlarla beraber anılmak ve anmak her zaman istiyorum. Bu bir ekip işi. O ekibin ortaya çıkarttığı kimya. Biz de sette kayıtta <laughs> telefon çaldığı zaman baklava hediye alınıyor. Haberin olsun. Bize tatlı tatlı borçlusun.
Kamera ekibine. <laughs>
Bütün ekibe bizim adımıza ayarlar artık. O yüzden bu kimya işi ve bu kimyayı beraber çıkartıyoruz. Biz de görünen yüzüyüz. Onları temsilen geldik. Ben de memnunum kendi adıma tabii. Sonuçta bu bir iltifat. Bu iltifatı almak da herkesin hoşuna gider.
Dizide Fırat Şef karakterine hayat veren Doğulu, yemek yapmayı çok sevdiğini ifade etti.
Gerçekten dizide bir yemek yapıp Serra Hanım'a yedirdiniz mi hiç?
Sadece Serra Hanım'a değil, karavanda bütün ekip geliyor. Yani görüntü ekibi de geliyor, yönetmenim de geliyor sağ olsun, Alper de geliyor, Yasemin de geliyor, Cem abi de geliyor. Benim yemeği yapmaya bir aşkım var. Bu Fırat Şef karakteri, yani Aşkın Tarifi dizisiyle buluşunca çok memnun oldum. Biz bu işten önce acaba bir yemekle ilgili bir şey mi yapsak diye düşünürken bu iş geldi. Yemek yapmayı sevince hazır yemektense kendimiz kotarıp yemeği tercih ediyoruz. O yüzden kim varsa orada hep beraber yiyoruz.
Oyunculuk yapmasaydınız aşçılık yapar mıydınız?
Mesleğimdi zaten, devam ederdim. Ama orada mecburen bir ara vermek istedim. Çünkü çok değişime uğramaya ve daha kimliğini bulamıyordu benim yıllarımda. Sonra şu an muazzam bir yere geldi. Türk mutfağı, Türk şefleri dünyada da tanınır oldu. Şu an iyice ilgimi çekmeye başladı. Evet, oyuncu olmasaydım şef olarak devam ederdim herhalde. Ya da şefliğe giderdim. Daha ben hiç şef olamadım çünkü. Ben su şefliğine kadar yükseldim ama bir şeflik nedir? Şimdi Fırat Şef'le tadıyorum işte.
Kadir Doğulu'ya bir restoran açmayı düşünüyor musunuz diye soruldu.
Yani bunu çok soruyorlar. Yıllardır soruyorlar. Herhalde daha önceki sektörümü bildikleri için. Var ama oyunculuk da restoran sahipliği de tam zamanlı işler. Bu tam zamanlı işlerin vakitleri var. İki tam zamanlı işi aynı anda yapmak zorlar. Bir süre sonra yapmayı düşünüyoruz. Bir meyhane projemiz var. Umarım ilk onu hayata geçirebiliriz.
Doğulu'yla Aşkın Tarifi dizisindeki partneri Serra Arıtürk'ün Sakiler grubunun Dünyadan Uzak şarkısı eşliğinde birbirlerine aşk dolu gözlerle bakıp canlı yayın yapması sosyal medyada tepki çekti. Kadir Doğulu'ya sen evlisin, dizi çekimi dışında ancak eşin Neslihan Atagül'e böyle bakmalısın şeklinde çok sayıda tepki mesajı yağdı. İkili kısa sürede trend topik oldu.
Sen aklı selim ben yorgun adam.
Sosyal medyada da paylaşılan bir video çok konuşuldu.
Eyvallah.
Serra Hanım'la birbirinize bakışmanız.
Evet. Evet.
Neslihan Hanım'ın nasıl tepki verdiği soruluyor. Genellikle yorum olarak.
Neslihan evde, Ankara'dan bir misafirimiz var. Sabah bana kahvaltı hazırladı. Her şey yolunda dostlar. Eğer duymak istediğiniz buysa.
Bir de sosyal medyada gündem oldu diye hani hep
Evet.
Gündem mi oldu?
capsler oldu falan.
Sosyal medyada çok
Hadi canım,
Evet, çok
gündem oldu. Çok
haberim yok.
oldu aynen aynen.
konuşuluyorsunuz.
Ne güzel.
Capsler oldu. Bir bakarsanız mutlaka görürsünüz.
İyi.
Çok yorum yapıldı.
Bir ara bakarım.
Kıskanmalı mı, kıskanmalı mı diye anket oluşturdular hatta.
Yani.
Türkiye gündemine oturdunuz diye.
Şöyle ki. Hadi ya. <laughs> O hiç haberim yok.
Ne çabuk.
Seda hiçbir şey söylemiyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar her şey yolunda. Bu bir ekip ve kimya işi. Şekle bakmamak lazım. O yüzden herkesin aklı kalbi rahat olsun. Eğer varsa bir sorunlar gidip onlara soracaksınız, bana değil. Çok şükür bir sorunumuz yok.
Son
Öte yandan Kadir Doğulu'nun attığı bir tweetle de arasının bozuk olduğu Burak Özçivit'i hedef aldığı öne sürüldü.
olarak Twitter'da da bir yazı paylaşmıştınız. Kerametle gelen diye bir yazıydı.
Evet, gazla gider.
O da bir gönderme.
Burak Özçivit'e gönderme olarak şey konuşuldu.
Yok. Estağfurullah ya, ne alakası var? İlk defa duyuyorum böyle bir şey. Dün çok sevdiğim bir arkadaşımla karşılaştım.
Yorumlar öyle biraz.
O bir menkıbe hikaye aslında. Şimdi bir tane iki aziz, Türk azizi beraber bir dergahta oturuyorlarmış. Bunlar Bektaşi. Birisi Baba Erenler, birisi Derviş. Derviş demiş ki ya Baba Erenler ben çok sıkıldım, dergah kimse gelmiyor. O demiş ki aa dervişim hiç sıkılma. Şimdi sokağa çıkarız, buluruz bir yöntemini. Çıkıyorlar sokağa. Sokağa çıktıktan sonra 2-3 tane çocuk görüyorlar. 2-3 tane çocuğun da elinde bir güvercin var. Biri kafasından tutuyor, biri gövdesinden tutuyor. Kopartıyorlar. Halk çok üzülüyor. Aman tanrım diyor, kuşa şey oldu. Çok üzüldük. Baba Erenler tutuyor, alıyor avucuna, üflüyor, bırakıyor, kuş uçuyor. Halk diyor ki üf keramet ehli. Haftasına dergah doluyor taşıyor. 3 ay geçiyor, 5 ay geçiyor, 6 ay geçiyor, 7 ay geçiyor. Sonra derviş diyor ki ya Baba Erenler diyor ben çok yoruldum diyor. Aa diyor öyle mi Erenler diyor, hiç merak etme. Baba Erenler namaza durduğunda bir gaz çıkartıyor. Gelen herkes gazla gidiyor. Yani kerametle gelen dostlar gazla gider.
Gazla git.
Yani beni sevenler gelsin. Beni sevdiği için gelsin. Dün çok sevdiğim bir arkadaşımla karşılaştım. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Ona atfen yazdığım bir şeydi. Böyle şeylere sebep olduğunu bilmiyordum. Burada severim, eski partnerim. Siz aramızda bir husumet çıkartmaya çalıştınız ama beceremediniz. Siz değildiniz.
Estağfurullah.
O jenerasyon siz değildiniz.
Olur mu öyle şey?
Siz çok naif insanlarsınız. Ailesi de çok değerli, kendisi de çok değerli, yaptığı işler de çok değerli. Aman buralara çekmeyin. Benim çok samimi çocukluk arkadaşımla uzun yıllar sonra karşılaşınca dün anlattığım menkıbeyi bugün ona atıfta bulundum. Yani gerçekten görünen güzelliklere gelen gelmesin. İçimi gören gelsin. Bu söylemek istediğim buydu.
Noktayı bence bu cümleyle <laughs> hayırlı olsun diyelim.
Ha, şahane.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim dostlar.
Çok sağ olun.
Neslihan Atagül ise eşini kıskandığı iddiasını "Durun biraz güleceğim" notuyla paylaştığı pozlarıyla tiye aldı.